Göz kuruluğunun aslında en sık sebebi kirpik dibindeki yağ bezlerinin salgılarının eksik olmasından kaynaklanan genç bireylerde, e, menopoz öncesi kadınlarda, erkeklerde yaşam boyu, bilgisayarla çalışanlarda, hatta biz göz doktorlarında ameliyat yaparken dikkatle baktığımızda aslında yeterli olan gözyaşımızın gözden hızla buharlaşıp gitmesiyle sonuçlanan evaporatif yani buharlaşma göz kuruluğu. Bunun da en büyük sebebi kirpik diplerinde bulunan kırk yukarıda, yirmi de aşağıda aşağı yukarı altmış tane yağ bezimiz var. Bunların salgıları zeytinyağı gibi olmalı ki bir, göz kaygan olsun. iki, gözyaşının üzerine denize dökülmüş petrol gibi kaplasınlar ki gözyaşı buharlaşıp gitmesin. üç, göz yüzeyindeki gözyaşı düzgün dağılsın, teflon tavadaki su gibi nokta nokta kalmasın. Bu yağ sayesinde tümüyle göz yüzeyini kaplasın. Bizim günlük pratiğimizde göz doktorları olarak hastalarımızın gençlerde özellikle ve bilgisayarla çalışanlarda göz yorgunluğu, yanma, batma benzeri şikayetlerde en büyük sebebi kirpik dibi iltihabı dediğimiz, meibomian bez disfonksiyonu dediğimiz, kirpik dibi kepeklenmesi dediğimiz aslında aynı yapıyı anlatıyoruz. Kirpik diplerindeki yağ bezleri ciltteki siyah noktalar gibi tıkanıyorlar ve bu salgı o kadar elzem ki yeterince olmadığında ciddi göz kuruluğu ortaya çıkıyor. Gözyaşımız gözü ıslatmaya yetmiyor. Bunun genellikle ilaçla bir tedavisi de mümkün değil. En bizi uğraştıran durumlardan birisi kirpik dibi iltihabı ya da kirpik dibindeki yağ bezi disfonksiyonu tedavisi hakkında videolarımı izlemeye devam etmenizi öneririm. Sağlıcakla kalın.